Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün bayan yeleklerinde şal, etol gibi örgülerinizi kullanabileceğiniz basit bir örneğin anlatımını yapmayı düşünüyorum sizlere. Modelim iki sıradan oluşan bir model. Şu aradaki dolgular gördüğünüz gibi kabartmalı bir şekilde görünmekte. Burası da modelimin arka yüzü. Angora bir iple çalıştım. Şöyle göstereyim. bir nokta sıfır dokuz milimlikte tığ kullandım. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi ben zincir çekerek başladım. Şu şekilde iki tane model anlatmayı düşünüyorum sizlere. Zincir çektikten sonra bir, iki tane daha zincir çekiyorum ve başlangıç noktasına batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bir, iki tane zincir çekiyorum, sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak sık iğne şeklinde tamamlıyorum. Başlangıç bu şekilde. İlk sıra bu şekilde devam edecek. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Her türlü kalınlıkta çalışabileceğiniz bir model oldu. İki tane daha zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak sık iğne şeklinde topluyorum. Bu şekilde ilk sıramı şimdi tamamladım. İkinci sıraya geçiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Başını doluyorum ve başlangıç noktasına batarak bir tane daha ilmek çekiyorum. Başını doluyorum. İlmek çekiyorum. üç oldu. Başını doluyorum ve bir tane daha ilmek çekiyorum. dört tane ilmek çekmiş oldum. Hepsini bir kere de toplayarak bir kere de sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. dört tane oluşturduğum trabzanımın tam orta boşluğuna batarak sık iğne şeklinde bu şekilde zincirimi sabitliyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. İki trabzanımın orta kısmındaki boşluğa birleşim yerine batıyorum. bir. Başını doladım. iki. Başını doladım. üç. Başını doladım. dört.
Bir kere de topladım ve zincirimle kalan ilmeğimi bir kere de toplayarak iki aşamada dolgumu bitirdim. üç tane zincir çekiyorum. dört trabzanımın tam orta boşluğundaki yere bir tane sık iğne yapıyorum. Ve tekrar üç tane zincir çekiyorum. Şu başlangıçta oluşturduğum küçük yuvaya batarak dört tane ilmek çekerek dolgumu tamamlıyorum. bir. Başını doluyorum. iki. Başını doluyorum. üç. Başını doluyorum. dört. Şu şekilde çektiğim ilmekleri bir kere de topluyorum ve kalan iki ilmeğimi de bir kere de toplayarak sıramı tamamlıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve örgümü ters çeviriyorum. Şu anda ilk başlangıçta şurada oluşturmuştum bir tane küçük yuva. Aynısını yapıyorum. İlk başlangıçtaki işlemimi tekrarlamaya başlıyorum. Dolgumun tepesine batarak bir tane sık iğne yapıyorum ve küçük bir burada yuva oluşmuş oluyor. İki tane zincir çekiyorum ve üçlü trabzanlarımın orta kısmına batarak aynı şekilde iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Facebook'ta takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olarak günlük paylaştığım videolarımı izleyebilirsiniz. Arada bir zincirim var. Aynı yuvaya iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki tane zincir çekiyorum ve bir alt sıradaki dolgumun tepesine batarak sık iğne şeklinde zincirimi sabitliyorum. Ve tekrar iki tane zincir çekiyorum. Üçlü trabzanlarımın orta boşluğuna batarak iki tane trabzan yapıyorum. Arada bir tane zincirim var. Aynı boşluğa iki tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Arada iki tane zincirim var. En son dolgumun tepesine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Aynı şekilde örgümü döndürüyorum ve ilk başlangıç noktasına batarak dolgumu yapıyorum. Bu şekilde devam eden bir örgü. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve dörtlü trabzanımın orta kısmına batarak bir kere de sabitliyorum. İlk başlangıçtaki işlemleri bu şekilde devam ederek gidiyorum ve ortaya modelim çıkıyor. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.